Kraliçe mi? Çevremdekileri test etmek için bunu gizlemeliyim.
Kızım ne aldın?
Ee, çöpçü aldım anne ya.
Ne? Hemen çık evimden.
Ha?
Sıla, ne aldığımı inanamayacaksın.
Ne aldın?
Avukatlık. Peki sen neden gizledin? Kötü bir şey mi aldın yoksa?
Tamam. Çöpçü aldım.
Ne? Senden ayrılıyorum. Bir daha sakın karşıma çıkma. Benim gibi birisi senin gibi çöpçüyle asla olamaz.
Neden? Durumumuz o kadar önemli mi gerçekten?
Evet Sıla, önemli. Bir avukatın çöpçüyle çıktığı nerede görülmüş?
Hocam bana on vermişsiniz. Bunun için çok çalışmıştım.
Durumun yüzünden Sıla. Sen yüksek notlar almayı hak etmiyorsun. Hocam bana yüz vermişsiniz.
Ama bu haksızlık.
Haksızlık falan değil Sıla. Hala bu okulda olduğuna şükret. Sıla, Abdurrezzak Su'ya aşık oldum.
Ne? Neden?
Çünkü o çok yakışıklı, baksana.
Onun etrafında neden bu kadar çok kız var?
Çünkü o kral. İnanabiliyor musun?
Yani Abdurrezzak Su kral mı?
Evet, neden? Allah'ım çok yakışıklı. Neden kimse kraliçe olmadı? Bilmiyorum ama bence Kezban Su alır ya. Çünkü çok güzel kız.
Çocuklar hadi kantine gidelim.
Sıla, senin artık arkadaş olmak istemiyoruz. Çünkü sen bizim seviyemizde bile değilsin. Hey, bizim sınıfta ne yapıyorsun sen? Senin burada değil, alt sınıfta olman gerekiyor. Görünüşe göre bütün arkadaşlarım sahte.
Bu kadarı gerçekten yeter. Tamam, hepsini test ettim. Artık gerçek durumumu gösterme zamanı geldi. Kimmiş çöpçü göreceğiz. Bu kadar yeter, tamam. Hepsini test ettim. Gerçek durumumu gösterme zamanım geldi. Ah, neden hata diyor? Sistemde bir hata mı var yoksa?
Çocuklar, buna inanamayacaksınız. Kraliçeyi ben aldım.
Ne? Hayır tabii ki de yalancısın. Kraliçeyi ben aldım.
Yalan söylemek zorunda değilsin Sıla. Evet, bize gerçek durumunu söyle artık.
Çocuklar ben gerçek kraliçeyim. Kezban Su yalan söylüyor.
Ne oluyor ya? Beni kıskanıyorsun işte. Kabul et bunu. Kraliçeysen kanıt göster o zaman.
Durumum hata veriyor çünkü açamıyorum şu an.
Hayır, sana güvenmiyoruz. Burada ne yaptım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Devam edin. Sıla, sen çöpçüsün. Hatta dün senden bunun için ayrıldım.
Ya sen bir sus ya. Arkadaşlar gerçekten yalan söylemiyorum ya. Gerçek kraliçe benim diyorum. Neyini anlamıyorsunuz?
Bak kızım, ben kraliçeyim ve okul müdüründen seni kovmasını istedim.
Hayır, bunu yapamazsın Kezban Su.
Öyle bir yaparım ki. Hmm, kıskanç. Sıla, eşyalarını toplamalısın. Okuldan atıldın.
Hocam bunu yapamazsınız. Ben gerçek kraliçeyim diyorum. Neyini anlamıyorsunuz tam olarak?
Sıla, Kezban Su tam kraliçe olacak kadar güzel. Ve ona güveniyorum. Senin kanıtın bile yok. Hocam, durumun kanıtlaması için Sıla'ya bir şans verin. Tamam, bir şans vereceğim çünkü sen kralsın. Seni dinlemek zorundayım.
Abdurrezzak Su, bana yardım ettiğin için gerçekten teşekkür ederim.
Rica ederim. Umarım bana yalan söylemiyorsundur.
Hayır, yalan söylemiyorum. Bunu gerçekten sana kanıtlayacağım.
Hey çöpçü, Abdurrezzak Su'nun yanına yaklaşma. O benim ruh eşim. Konuşmasını yasaklayamazsın. Gerçek durumunu göstermesi için hatanın giderilmesini bekliyorum. Ama ben okulun kraliçesiyim ve daha güzelim. Tamam, kim yalan söylüyorsa ona zaten ağır bir ceza verilecek.
Sistemi nasıl düzelteceğim ben?
Ay kızım bacağım yaralandı.
A- ablacığım iyi misin?
Yerleri süpürürken düştüm.
Tamam tamam burada bekle, hemen geliyorum ben.
Çöpçü hizmetçiye yardım mı ediyor? <laughs>
Evet, birisi konuşuyor. Konuş konuş konuş, duyuyorum ben seni, okey. Ama köpekçem yok ya. Vallahi köpekçem yok. Neyse hadi. Ablacığım ağrı... Ya lokum! Ablacığım bak ağrı kesici getirdim sana. İnşallah işe yarar.
Teşekkür ederim evladım.
Rica ederim. <gasps> Durumum artık hata vermiyor. Ne oldu lan Kezban? Gel buraya gel gel, yırtacağım seni gel. Ablacığım bak ağrı kesici getirdim. İnşallah işe yarar.
Sağ ol evladım.
Ha, durumum artık hata vermiyor. Ne oldu lan Kezban? Gel buraya gel gel.
Hey çöpçü, neyden bahsediyorsun? Sen sahtesin.
Sensin sahte.
Bunu söylediğine seni pişman edeceğim.
Geçen o işleri kanka.
Oha, Sıla gerçekten kraliçeymiş. Sıla, seninle arkadaş olmak istiyoruz. Lütfen bizi affet.
Sizinle arkadaş olmak istemiyorum çocuklar. Ayrıca sen. Seni asla unutmayacağım çünkü akrep burcuyum. Hafızama kazındın kızım. Bir ikincisi siz Kezban Su'nun yakın arkadaşları değil misiniz?
Evet ama Kezban Su yalan söylemiş. Biz kraliçeyle arkadaş olmak istiyoruz.
Kezban Su'nun... <laughs> Unuttum. Abdurrezzak Su, bana inandığın için gerçekten teşekkür ederim. Gerçek kraliçe benim.
Sıla ortaya çıktığı için gerçekten mutluyum. Abdurrezzak Su, ona inanma. Kurallara göre kraliçeye itaat etmelisin Kezban Su.
Ben Kezban Su'nun durumunun çöpçü olarak değiştirilmesini istiyorum.
Hayır Sıla, tamam yalan söyledim kabul ediyorum ama ne olur çöpçü olarak değiştirmeyin. Lütfen.
Ve Kezban Su çöpçü olur. Daha fazla hikaye için beni takip etmeyi unutmayın. Öpüldünüz.